Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Yapımı kolay, oldukça da gösterişli, güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya Bebelux ipi. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Ben şişime 17 ilmek attım. Bir sıra arka yüzden düz örüp ön yüzden bir sıra haroşa elde ettim. Şimdi ön yüzden modelimi kurmaya başlayacağım. Modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum şimdiden. Abonelikler de ücretsizdir. Bunu da hatırlatmak istedim. Şimdi hazırsanız hep birlikte modelimizi örmeye başlayalım. Şimdi ön yüzden ilk sırayla başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Bir sıra düz örüyorum. Bütün ilmeklerimi ön yüzden bir sıra düz örüyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Ön yüzden ilk sıramızı tamamladık. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters örüp sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüzde ve üçüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doluyorum. Sıradaki 1, 2, 3 ilmeğimi şöyle üçünü birlikte şişime alıp örüyorum. Ve çıkarmıyorum ilmeğimi. İpimi şişime doluyorum. Bir kez daha örüyorum. Yani 3 ilmekten 3 ilmek elde etmiş olduk. Şimdi bu 3 ilmeği tekrar şöyle şişime takıyorum. Hepsini birlikte düz örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Tekrar ipimi şişime doladım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doluyorum. Sıradaki 3 ilmeğimin üçünü de şöyle birlikte şişime alıp üçünü düz örüyorum birlikte.
Şişimden çıkarmıyorum. İpimi şişime bir kez doluyorum ve tekrar 3 ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine 3 ilmekten 3 ilmek elde etmiş oldum. Şimdi bu 3 ilmeğimi tekrar şöyle sol şişime takıp üçünü birlikte düz örüyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. İpim biraz tiftiklendi. Evet. Tek ilmeği düşürdüm. Tekrar ipimi şişime doluyorum. 3 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3 ve sıradaki kenar ilmeğimi de örüyorum. Üçüncü sıramızı bu şekilde tamamladık. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Bu sırada doladığım ilmekler de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Şimdi ön yüzde ve 5. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sırada düz örüyoruz. 5. sıradayız. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimiz artık yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. 6. sırada arka yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş olacağız. 6 sırada bir model kendini tekrarlayan bir model. Modelimizi tekrar kuracağız. Fakat bu sefer kaydırarak yerlerini değiştirerek kaydırarak kuracağız. Kenar ilmeğimi de örmeden aldım. Böylece 6 sıranın sonunda modelimizi bir kez kurduk. Şimdi modelimizi bir kez daha kuracağız. Fakat yerlerini değiştireceğiz. Şu kabarcık yerleri şuralara, buralara da 3 düz denk getirerek modelimizi kaydırarak birlikte tekrar yapacağız. Şimdi bunun için tekrar ilk sırada yaptığımız işlemlere devam ederek başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım, ipimi arkaya aldım. Birinci sıradayız arkadaşlar. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Modelimizin ilk sırasındayız. İkinci defa kuruyoruz modeli. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Arka yüzde ve ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. İkinci sırayı tamamladık. Şimdi dediğim gibi modeli kaydıracağız. Şuralara, şu kabarcık kısımları şuralara kaydıracağız. Üçüncü sıra ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İpimi şişime bir kez dolayıp artırma yapıyorum. Sıradaki 3 ilmeğimi üçünü birlikte şöyle şişime alıp düz örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi şişime doluyorum ve 3 ilmeği tekrar bir kez daha örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek elde etmiş olduk. Şimdi bu 3 ilmeği tekrar sol şişime takıp üçünü birlikte düz örüyorum ve tek ilmeğe düşürüyorum. İpimi şişime doladım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. İpimi şişime doladım. Modelimizi aralara kaydırıyoruz. Sıradaki 3 ilmeğimi yine üçünü birlikte düz örüyorum. İlmeğimi şişimden çıkarmadan ipimi doluyorum, artırıyorum ve 3 ilmeği tekrar örüyorum. Ve ördüğüm bu 3 ilmeği tekrar sol şişime takıp üçünü birlikte düz örüyorum. Artırmamı yaptım, ilmeğimi doladım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. İpimi şişime doladım. Yine sıradaki 3 ilmeğimin üçünü birlikte şöyle şişime aldım. Bir kez düz örüyorum. İpimi şişime doladım. Bu 3 ilmeği tekrar örüyorum. 3 ilmekten 3 ilmek elde ettim. Ve bu 3 ilmeği tekrar şişime takıp üçünü birlikte düz örüyorum. İpimi şişime doladım. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın kaydırmış olduk modelimizi. Arka yüzde ve dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Doladığım ilmekler de dahil. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde 5. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde ve 5. sıradayız arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. 6. sırada ve arka yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Farklı bir işlem yok. Ve bu sıra bizim son sıramız. Böylece modelimizi iki kez kaydırarak kurmuş oluyoruz. Oldukça kolay arkadaşlar. Ve bir o kadar da güzel bir model. Evet, sıramızı tamamladık. Bakın modelimiz ortaya çıktı. Model hep bu şekilde böyle aralara kaydırılarak, şu kabarcık yerler aralara kaydırılarak devam eden bir model. Bakın ben böyle kamera arkasında büyük bir parçada da örmüştüm. Altına da böyle lastik uyguladım. Sizler dilediğiniz lastiği de uygulayabilirsiniz. Modelimizin arka yüzden görüntüsü böyle bu şekilde. Ön yüzden de böyle kabarcık kabarcık görünen bir model. Şöyle her açıdan göstermek istiyorum modeli. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu modelden neler yapabiliriz? Bebek örgülerinde, çocuk örgülerinde, yetişkinlerde, yelek, hırka, süveter birçok yerde kullanılabilir arkadaşlar. Battaniyelerde daha kalın iple, daha kalın şişle birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Umarım faydalı olmuştur. Böylece videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.